Yel değirmenlerinin önemi nedir? Değirmenler çok eski zamanlardan beri tahılları öğütmek için kullanılan, hala modern versiyonları ile bize hizmet eden basit bir makinedir. İki adet büyük ve yuvarlak bir taşın arasında kalan buğdaylar üstteki taşın dönmesiyle ezilir ve yanlardan ufalanmış bir şekilde dışarı çıkar. Bu büyük taşı döndürmek için insan gücünü kullanmak çok yorucuydu. Buna bir çare arayan insanlar pervane kullanmayı denediler. Pervane ise hepsi belli bir açıyla bükülmüş olan kanatları sayesinde yüzeyine çarpan rüzgarların etkisiyle belli bir yöne dönebiliyordu. Yel değirmeni de büyük bir pervanenin içindeki değirmene bağlanmasıyla inşa edilmiş ve insanları yorulmaktan kurtarmıştır.